Merhabalar efendim. Hakimi Tirmizi Hazretleri büyük bir hadis alimi. Daha çocuk yaşında ilim sevdası başladı. İki de arkadaşı vardı. Onlar da ilme sevdalıydılar. Üçü de ilim öğrenmenin yolunu ararlardı. Bir gün yine buluştular ve konuştular. Ne edelim, ne yapalım, ne karar verelim dediler. Sefere çıkalım dediler. Tamam mı? Tamam. Hakim koştu annesine. Anneciğim, söyle evladım. Ben sefere çıkacağım. Neden oğlum? İlim öğreneceğim. Annesi üzüldü. Oğlum ben hastayım. Biliyorsun beni kime bırakıp gidiyorsun? O böyle söyleyince peki anne dedi, vazgeçti. Ama ilim aşkı silinmedi kalbinden. Arkadaşları çıkıp gittiler. O tenhalarda gözyaşı döktü. İçli dualar etti. Ya Rabbi bana yardım et. Ben ilim öğrenmek istiyorum. Ve ağladı, ağladı, ağladı. Gözyaşları sel oldu, aktı. İşte o anda biri peyda oldu yanında. Nurani bir ihtiyar. Evladım niçin ağlıyorsun? Arkadaşlarım ilim için gitti. Ben burada cahil kaldım. Elini şefkatle koydu omuzuna. Bak yavrum ne diyeceğim. Buyur amca. Sana ben ilim öğreteyim. İster misin? Hakim hopladı sevincinden. Sahi mi? Evet, ister misin? Çok isterim efendim. Ve derse başladılar. O nurlu zat her gün muntazam geldi, ona ders verdi. Hakim muradına kavuştu. Hem hocası ayağına gelmişti, kim olduğunu da bilmedi. Sonra öğrendi ki üç sene geçer geçmez tam kimmiş biliyor musunuz? Hızır Aleyhisselam. Fi emanillah. Allah'a emanet olun efendim.